Benim adım Derin, soyadım Çopur. Piyano çalıyorum. Oldukça iyi bir piyanist olmak, belki bir besteci ve bir öğretmen olmayı da çok istiyorum. Liszt Üniversitesi'nde okumamı çok istiyorum. Bach çalarken hem kendimi çok güzel hissediyorum, hem de Bach dinlerken bu beni çok rahatlatıyor.
Hoş geldin Derin.
Hoş bulduk.
Şu anda Denizbank Genel Müdürlük binasının içerisinde bulunan Galeri Deniz'deyiz. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Benim adım Derin, soyadım Çopur. E, iki bin on yılında İstanbul'da doğdum. Şu anda piyano çalıyorum.
Hangi konservatuvarda okuyorsun Derin?
E, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda okuyorum.
Kaçıncı sınıftasın?
sekizinci sınıftayım.
Hangi öğretmenle çalışıyorsun konservatuvarda?
Konservatuvarda canım öğretmenim Elif Gökçe Türkili ile çalışıyorum.
Çok seviyorsun öğretmenini.
Evet.
Peki piyanoya nasıl başladın?
Evde bir klavyemiz vardı. Ondan ilgiliydim. Piyanoya Zeynep Poyraz'ın Piyano Akademisi'nde başladım.
Katılmış olduğun bir yarışma var mı bu zamana kadar?
Adana'daki Adana Rapsodi Piyano Yarışması'na katıldım.
Hı hı.
İkinci oldum. Bunun dışında İzmir'deki A D S Gülsün Onay Piyano Yarışması'nda üçüncü oldum.
Tebrik ediyorum seni. En sevdiğin besteci kimdir?
En sevdiğim aslında besteciler var. Üç tane.
Tamam.
Bach, Liszt ve Bartok.
Bu bestecileri sevme sebebin nedir?
Bach inanılmaz derecede orkestral ve polifonik bir besteci. Bach çalarken hem kendimi çok güzel hissediyorum, hem de Bach dinlerken bu beni çok rahatlatıyor. Bartok'un atonal melodilerini inanılmaz seviyorum. Bartok inanılmaz sevdiğim ve inanılmaz beğendiğim bir besteci. Liszt'i de dinlediğimde çok rahatlatıyor beni.
Derin, günde kaç saatini piyanoya ayırıyorsun?
Bir yarışma veya konsere hazırlanırken beş ve altı saat arasında, normal bir çalışma temposunda ise iki ile üç saat arasında çalışıyorum.
Çok güzel. Şu anda seni izleyen, senin yaş grubunda arkadaşın var. Onlara tavsiyelerin olur mu?
Şöyle minik bir tavsiye verebilirim. Her zaman kendime yeteneğimle değil, çalışmamla övdüm ve çalışmamla motive ettim. Bu beni çok daha ilerletti.
Hı hı. Gelecek için hayallerin neler?
Oldukça iyi bir piyanist olmak, belki bir besteci ve bunun dışında da bir öğretmen olmayı da çok istiyorum, piyano öğretmeni.
Öğrenciler yetiştirmek istiyorsun.
Evet.
Çok güzel. Yurt dışı hayallerin var mı?
Avrupa'da çok konser vermek istiyorum. Bunun dışında üniversite olarak da Weimar Liszt Üniversitesi'nde okumamı çok istiyorum.
Derin, davetimizi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin, iyi ki seni tanıdık.
Ben davetiniz için çok teşekkür ederim.
Peki bizim için bugün ne hazırladın? Hangi eseri seslendireceksin?
Bugün sizlere Schumann'ın Papillons adlı eserinin birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm ve dördüncü bölümünü seslendireceğim.
Harikasın. Heyecanla bekliyorum.